Merhaba, iyi günler. 17 Şubat 2024. Evet. Bunlar yumurta getirecektim az önce. Güzel yumurta yiyenler. Kaz yumurtası, ördek yumurtası, tavuk yumurtası. Birinci kalite götürenler bunlar. Tüketim ekonomisinde bu köpekler de payını aldılar yani. Eskiden atlarımız, katırlarımız, ineklerimiz, koyunlarımız, keçilerimiz vardı üretimle ilgili. Şimdi bol bol köpek ve maşallah, maşallah, maşallah kedilerimiz var. Ömrüm Deniz, Ömrüm Deniz Başer. Bu güzel bir şair. Ne yapardım kim bilir. İzin veremem tüm bunlara. Çimlere basılmasına, çiçeklerin koparılmasına. Yitip giden sevgilerin ardından ağlanmasına ve gittikten sonra sevgilerin ağaçlara kazınmasına. Ne yapardım kim bilir. Ağaçlar da olmasa, güneş hiç doğmasa, kaymasa yıldızlar, dilek hiç tutulmasa. Evet. Böyle o kadar yıldızlara bakardık. Yıldızlar üzerine çok şiirler yazdım. Daha da yazmak isterim. Ve bakardık yani ve dilek tutardık. Evet, gerçek. Şimdi artık şehirlerin yoğunluğundan yıldızlara fazla bakılmıyor. Hatta güneşe bile bakılmıyor yani günümüzde. Bu İngilizce bir kitap. İbrahim Naci Galiboğlu, Çanakkale üzerine yazılmış bir şey. Köşesinde bizim fareler yemiş. Yine Seyit Ahmet Sılay, Lokman Erdemir. Katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Güzel bir kitap. Okumanızı rica ederim. Lütfen okuyun. Bu benim değerli arkadaşım Enbiya Çavuş. Enbiya Çavuş, Belene diye bir yer var Bulgaristan'da. Orada gözaltına alındı. Yanılmıyorsam 16 sene işkence gördü. Öldürülen Türkler domuzlara atıldı. Balçıklı bir yerdir ada. Nehrin içerisinde. Ondan sonra Bu kaşlarıyla böyle kömürle resimler yaptı, yolladı, dışarıya yollayabilirse, sakladı, saklayabilirse. Ve verdiği mücadele Birleşmiş Milletler tarafından takdir edildi. Uzun yıllar haksız yere yatmıştı. Ve Birleşmiş Milletler'in Bulgaristan'a baskısıyla serbest bırakıldı. 20 sene belki de şey aldı. Mahkumiyet hayatı. Enbiya Çavuş. Çok değerli kitapları var. Şimdi Allah rahmet eylesin. Öldü. Türk Dünyası İnsan Hakları Savunucusu Enbiya Çavuş. Bulgaristan'da Türk olmak. Enbiya Çavuş, ön söz. Enbiya Çavuş'un saygıdeğer mücadelesi. Enbiya Çavuş'la sohbet. Bulgaristan'da geçen yıllarım. İkinci Dünya Savaşı yıllarım. Bulgarların dedesi. Takdir-i ilahiye teslim edilen Türkler. Okul hayatımın yeniden başlaması. Örgüt, teşkilat, hapis hayatım ve işkenceler. Bir yıl tutuklu kaldığım Varna şehrindeki askeri istihbarat RO'su. Elektrikli sandalye işkenceleri. Şumlu hapishanesindeki günlerim. Sibirya'nın Golak tepelerinden kaçan Almanlar. Rahip kıyafetli Hristo Dede. Ağır cezalı Prangalılar katı. En değerli sözü kendisi de söylerdi ve kitap yaptı daha sonra. Yaşadıklarım bir daha yaşanmasın. Evet, yaşadıkları bir daha yaşanmasın. Krem Konsiv maden ocağında geçen günlerim, yıl 1949. 1949-56 yılları Belene, Persin adasında yaşadıklarım. Belene'den çıkarılıp TKZS kooperatifine, Plevne hapishanedeki günlerim, tekrar Belene TKZS kooperatifine, tekrar Plevne hapishanesine, Sofya hapishanesine geçen günlerim, hürriyete doğru evime dönüş tablolar. Tabloları vardı, bilmiyorum. Çok mücadele ettim onun tablolarını Belediye ve Kültür Bakanlığı alsın diye. Muhatap bulamadım yani. Yazdığım, verdiğim mücadele karşılık bulmadı hiç. Hiçbir zaman. O dev eserler, o dev eserler. Takvim yapmıştı bir ara o tablolardan. Artık bazı kötülükleri hatırlamak ve geride kalmak istemiyorum yani. Bulgaristan'da Türk olmak. Atalarımın toprağını bekleyebilmek isterdim. Ama Bulgar yönetimleri halkımın insan haklarını vermedi. İnsan haklarına saygılı olmadı. Ölümler ölümleri, sürgünler sürgünleri kovaladı. Kültür varlıklarımız tahrip edildi. Vakıflarımız gasp edildi. Camilerimiz yıkıldı. Tecavüzler, ölümler hayatımızdan hiç eksik olmadı.
Bizim de yaşama hakkımız olduğu hiçbir zaman Bulgar yöneticilerinin umurunda değildi. Düşmanlığı ve ayrımcılığı yaşadım. Türk insanına yaptıkları baskıların bir cevabı olacağı, nasıl bir tepki doğuracağı Bulgar yöneticilerini ilgilendirmiyordu. Böyle düşünenler için yasaları, içi Türk düşmanlığıyla dolu halkları her zaman rahatlıkla buldukları sebepleri vardı. Türk olduğumuz için onlar bize düşmandı. Hayatımız onların elindeydi. Zincirlerimizden başka kaybedecek bir şeyimiz yoktu. Direndik, boyun eğmedik. Bizi hiç sayıyorlardı. Böyle bir durumda Bulgaristan'a sadakat göstermek durumunda değildik. Balkanlarda Türk varlığını korumak için örgüt kurduk. Ana vatanımız Türkiye'nin düşmanları bizim de düşmanımızdı. Elimizden geleni yaptık. Enbiya Çavuş. İmzalı, Allah rahmet eylesin. Saygıyla anayım bana imzalamış değerli bir kitaptır. Çizme giyiyorum. Böyle kitapların tozlarını ağzıma, ciğerlerime gelmesine çizmeye vuruyorum ya da çimenler var. Otlara sürüyorum. Temizdir otlar. Şükrü Enis Regü. Evet, eski kitaplar cilt. Ben bu kitapları okulda ciltlerdim. Bizim zamanımızdaki öğretmenler bizi böyle ciltle yetiştirdiler. Cilt, cilt, el becerileri, kütüphane yapmak. Bir tane kütüphanem var. Kendim yaptım. Şurada bir yerde çürüyor. El işi dersimiz vardı bizim. Evet, üretim. 1922 yılında Çankırı'da doğdu. İlk ve ortaokulu Çankırı'da Liseyi Haydarpaşa Lisesi'nde okudu. Uzun yıllar dergi yazı işleri müdürlüğü yaptı. Bazı sanat dergilerinde şiir ve yazıları yayımlandı. Bir ara Yankı Çocuk Yayınlarını kurdu. Gazetelerde çocuk köşeleri düzenledi. Eserleri Buğu, Şiirler 1942, Yağmur, Şiirler 1944, Canım Dünya, Şiirler 1945, Bayram Yeri, Çocuk Şiirleri 1947, Çocuk Bahçesi, Antoloji 1958, Büyük Borç, Çocuk Hikayeleri 1963, Elma Ağacı, Çocuk Şiirleri 1971, Onlar da Çocuktu, Biyografya 1972. Evet. Enis Regü. Hayvan efsaneleri, Günaydın Kuşu, Ay, Güneş ve Horoz, Karanlık Torbası, Saka Kuşunun Göğsü, Kuğu Kuşunun Efsanesi, Ağaç Kakan Nine, Yılan Balığının Doğuşu, Büyük Hayvanların Doğuşu, Tavşan ve Güneş, Üç Dudaklı Tavşan, Oyuncu Tavşan, Kaplumbağanın Gücü, Çizgili At, Ayının Dostluğu, Bitmeyen Kin, Aç Kurt, Kirpinin Dikenleri. Çocuklarımız için böyle kitaplar alalım. Çocuklarımızı kitap okumaya alıştıralım. İnternet, cep telefonu her yerde var. Elektrik kesildi mi hiçbiri yok. Ama kitap bu. Huzur verir. Gece yarısı bile bakarsın. Uykun tutmadı, okursun.
Seyahate gideceksin, bak cebine koyarsın küçücük. Ne kadar güzel. Biraz geçer üstünden antika olur. 50 liraya alırsın. 50 altına satarsın. Nasıl kitaplar? Ali dedemin el yazma kitapları var. Bir servet. Bende bir tane vardı bir ara, kayboldu mu gitti mi onu da bilmiyorum. Cahit Külebi şiirler. 15 Haziran 1976'da almışım. Ve bak titizliğime bak 70'lerde, 80'lerde. Kaplıyorum. Hiç şüphesiz günümüzün en önemli şairlerinden biri Cahit Külebi. Yeni şairlerimizin en az batı etkisi altında kalmışı. En yerlisi de denebilir onun için. Buram buram Anadolu kokar şiirleri Külebi'nin. Şimdiye kadar 5 kitabı yayınlandı. Adamın Biri, Rüzgar, Yeşeren Otlar, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Süt. Birbirinden güzel şiirlerin sıralandığı bu eserleri toplu bir halde bir arada elde bulundurmayı okurlarımızın tercih edeceklerini düşünerek çoğunun mevcudu kalmayan 5 kitabı şu elinizdeki ciltte bir araya getirdik. Şiiri ve Külebi'yi sevenler bu kitabı da seveceklerdir. 8 lira. Bir yerden başladık. Atatürk'e ağıt. Edirne'den Ardahan'a kadar bir toprak uzanır. Boz kanatlı üveyikler üstünden uçar. Ardahan'dan Edirne'ye, Edirne'den Ardahan'a kadar. Kop Dağı'nda akar bir çeşme var. Serçe parmak kalınlığında suyu. Haram etmiş gece gündüz uykuyu. Akar, akar da akar. Samsun'un evleri denize bakar. Sokakları yosun içinde. Çaparlar, takalar, mavnalar, bilyalar gibi suyun yüzünde. Bir iner bir kalkar. İstanbul'dan bir yar sevdim. Adamı günaha sokar. Savaştepe Köprüsü'nden geçen trenler sel olur İzmir'e akar. İzmir'in denizi kız, kızı deniz. Sokakları hem kız hem deniz kokar. Bu toprak bizim yurdumuzdur. Deli gönül yücesine çıkar. Bir üveyik olur uçar gider. Ardahan'dan Edirne'ye, Edirne'den Ardahan'a kadar. Amasya'ya benzin yüklü bir yaylı geldi. Yağmurlu bir günde devrisi gün silah çattılar. Jandarmalar hükümetin önünde. Kemal Paşa çıka geldi. Bir alevdir aldı gitti yurdumuzun gönlünde. Çorap gibi söküp attı düşmanları ordumuzun önünde.
Bu ne inançtır ki Gazi Paşa, atının teri kurumadan sürüp gittin yeni yeni savaşların peşinde. Davullar, zurnalar dögende ben seni hatırlarım. Binip trene gezende ben seni hatırlarım. Tam 2 yaşındaydım düşman İzmir'e girende. Ben de gelecektim ama anam koymadı. Küçüksün oğul dedi. Ben giderim ana bırak dedim. Gideceğin bu yol dedi. Şimdi büyüdüm, sürüp geldim. Felek koyduğunu ise bul dedi. Evet. Şimdi çok meşhur olan bir sözü var burada, bir dize. Yani son yıllarda her zaman her yerde gördüğümüz bir dize. İzmir'in denizi kız, kızı deniz. Sokakları hem kız hem deniz kokar. Bahriyelileri cumartesi pazar iskele vardiyası, sancak vardiyası salarlardı Kemeraltı'na alışveriş yapsın diye. Konağa geçsinler diye öyle bembeyaz çıkarlardı Bahriyeliler çarşı kıyafetiyle. Kızlar İzmir'de onları öyle avlarlardı öyle. Ah sevgilim evleneceğiz, işte şu olacak bu olacak. Ting ting. Ondan sonra kızlar Karşıyaka'ya, ertesi hafta orada başka şey, burada başka bir şey. Artık İzmir kızları, kurnazlıkları bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya dağıldı oradan yani. Şimdi artık Bahriyelileri görmüyorum. Cumartesi, pazar günleri konakta İzmir'de. Askerler çıkmıyor galiba uzun yıllardır. Bir de bu şey var şiirde. Mavnalar, takalar filan. Onlar şey getirirdi. Marmara Adası'ndan mermer getirirlerdi. Birinci kordona yanaşıyorlardı. Oradan vinçlerle, bazen de el gücüyle üstündeki yükler indirilirdi. İşte tütün balyaları, ondan sonra pamuk. Ondan sonra asıl en çok tuz gelirdi, tekel tuzu ve mermer gelirdi. Turizm patladığı zaman güneyde, ondan sonra onlar hepsi Marmaris tarafına gitti. Fethiye tarafına gitti. Bodrum'da onlar turistik tekne oldu. O mermer getiren takalar. Sonra normal tersaneler açıldı. Artık tersanelerde şimdi gullet yapıyor. Yurt dışına satıyorlar. Sandal yapıyorlar. Sandal el becerisi. Sandalcılıkta da büyük para var yani. Yurt dışına satmayı becerirsen elbette. İçeride sandal alacak insan var mı bilmiyorum artık. 40 yılda bir gibisin Cezmi Ersöz.
Oh, ne güzel yazmış bana. Sevgisiz. Bir Poyraz ne yapıyor? Sevgisiz geçen yılların hiç yaşanmamış sanki. O gülmeyi seven yüzün bir gün gerçek mutluluğu bulacağına inandığın o kalbin hiç yaşlanmasın. Sen yaşlansan bile. İşte bu, hayat bu. Biraz Sabahattin Ali'nin kürk mantolu Madonna'sıydın. Kitap varken antika. Yaşarken antika. Birilerinin ölmesine gerek yok. Koleksiyon değerinde bir kitap. Biraz Sabahattin Ali'nin kürk mantolu Madonna'sıydın. Biraz Ahmet Hamdi Tanpınar'ın huzurda anlattığı Nuran ve en çok da Nilgün Marmara'ydın. Ne yalan söylemeli. Yine Tanpınar'ın Yaz Yağmuru hikayesindeki o büyülü, o uçarı kadında senden çok izler vardı. Masum bir sevinç için ikbal yakan kadınlardandın sen. Bir cinnetin, bir karabasanın yaşandığı bu hayatta artık yoksun. İyi de yoksun diyorum. Çünkü çok acı çeker. Beynindeki esrar da yetmezdi seni avutmaya. Ölümüne kadar sana olan aşkımı bir sır gibi saklayıp bu aşka o derin merhametinle bağlandığın için sana minnettarım. Çok yalnızım ve seni çok özlüyorum. Sen benim için 40 yılda bir gibisin. Öyle eksik, öyle hazin, öyle paramparça. Ay, içim açıldı. Oh be. Bu Hidayet Karakuş, Kemeraltı şiirleri. Evet. Gencecik kalem. Hidayet Karakuş. Bu rüzgar Osman Nevres'in saçlarıdır. Ak mendilini özgürlüğün çiğnemesinler diye kalbini üstüne atan. Temmuz 1982. Ayrıca Ozan için birinci hamur kağıdı 100 adet basılmıştır. Kapak düzeni Sencan Gürsoy. Yani sülale dimdik ayakta maşallah. Evet. Şimdi bu başlarken antika olan kitaplar 100 tane. Yazıyor çünkü 100. 101 yok, 130 yok. 100. Aldın aldın. Kelime çok güzel. Aldın aldın. Çeyiz. Sevgilerin çeyizinde, düşlerinde sevdanın utangaç kızlar gezinir gözlerine. Sıkıntılar o serpilmiş.
Yürekleri kapalı çarşı, mendilleri ve başörtüleri buluttan, dokunsan ağlayacaklar. Ne mobilya ne sıcak bir kız, sevdası intiharlara kayıtlı gelin olacak. Bütün duyguları özetlemiş her şeyi. Hayatı. Çocuk, bir de çocuğu okuyayım bakayım. Çocuk. Ustalar mum boylu, patronlar buzdağı. Ben Yunus çocuk. Aklın ve insafın uzağına düşmüşüm. Uykuları kalıplara gerili, düşleri sinemalara. Kalfalar bir ince sızı, acılar doldurulmuş eski kutulara. Kaçar bir çırak, koşar bir bulut, yeni türkülere doğru gözyaşından serçeler uçar. Bir içim sudur kızlar, tecimenlerin avlusunda, bir öğle paydosunda gizlice içilen sevgiliye yaralı kahkahaları satılık. Bu 848 sokak ikinci Beyler'de bir anımı anlatmak istiyorum. Arife günü binlerce insan orada böyle gidiliyor, geliniyor, ilerlenilmiyor. Gidiliyor, geliniyor. Binlerce insan, binlerce. Tam orada ikinci Beyler'e döneceğim. İleri gideceğim. Veysel Çıkmazı'na gideceğim. Ne geri döneceğim. Artık her şey imkansız. Sadece duruyorsun. Dalgalanıyorum böyle bir deniz dalgası gibi. Dedim ayağımın birini çekeyim. Şöyle. Sonra da ikinci ayağımı çekeyim. Bakalım kaç saniye havada kalacağım. Önce ayağımın birini çektim. Yavaşça. Sonra ikinci ayağımı çektim. Belki de 3-4 saniye o et gibi insandan dolayı hiç aşağı inmedim yani. Ayaklarım asfaltta zemine basmadı. İnsana bak, insana bak, alışverişe bak. Getirdiniz bu alışveriş merkezlerini. Şimdi Kemeraltı'nın bir ucundan bakıyoruz, Basmane görünüyor. Bir ucundan bakıyoruz, Mezarlıkbaşı görünüyor. Çarşının boydan boya ucu görünüyor. 15.000 tane dükkan aşağı yukarı kapandı. Kemeraltı Üniversitesi yapılsın diye yazı yazmıştım. Video çekmiştim. Kemeraltı Üniversitesi kurulsun. Bu alışveriş merkezlerindeki çılgınlıkla durdurulsun. Artık küçük esnaf ekmek yesin. Küçük esnafa biraz değer verelim, kıymet verelim. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Teşekkür ediyorum. İyi günler.